Merhaba çocuklar, hoş geldiniz. Bugün sizinle K sesini öğreneceğiz. Evet, yeni bir sesteyiz. K, K. Ekranda da gördüğünüz K sesi. Hep birlikte üç defa K diyoruz. Hadi başlayalım. bir, iki, üç. K, K, K. Aferin. Siz içinizden bunu defalarca söyleyin. Şimdi K sesiyle başlayan kelimeler bulalım. Evet, resimde de görüyorsunuz. Ne bu? Kedi. Aferin. Kedi. Bakın. Kedi. K'la başlıyor. Şurada da göstereyim. Kedi. Evet. K. Gördüğünüz gibi kedi. Başka? Evet. Kel. Bunları önceden bu resimleri hatırlarsınız eskiden. Evet. Kel. Bakın bu da K sesiyle başlıyor. Kel. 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 K sesiyle başlıyor. Evet, yine bir kalemiz var. Kale. Bakın K. Kale. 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 Evet. Ve K sesiyle biten eşek. Eşek. Evet, eşek. Çocuklar, başka kelimeler düşünelim. Kalem. Evet, kalem. Kalem. Keman. Evet, keman. Peki K sesinin sonda olduğu bir kelime düşünelim. Tarak, tarak, tarak. Aferin size. K sesiyle başlayan insan ismi bulalım. Evet, ne olabilir? Kerem. Çok güzel. Kerem, Kerem. Kadir, Kader, Koray. Evet, belki ailenizde bu isimlerden biri vardır. Siz de ailenizle birlikte K sesinin olduğu, başta, sonda ve ortada olduğu kelimeleri bulup konuşabilirsiniz. Şimdi çocuklar sizinle ilk önce büyük K sesini yazmayı öğrenelim. Evet, yine parmağımızı uzatıyoruz. Evet, yukarıdan aşağıya doğru düz bir çizgi. Sonra yukarıdaki aynı hizadaki çizgiyle az önceki çizgimizin tam ortasına bir çizgi çektik çapraz ve oradan da aşağıya yine bir çapraz çizgi çektik. Tekrar yapalım. Yukarıdan aşağıya düz bir çizgi. Yukarıdan bir çapraz çizgi ve buradan tekrar bir çapraz çizgi. Üç hamlede K sesini yazıyoruz. Şimdi defterimize geçelim. Evet. Yine yukarıdaki pembe çizgimizden Üçüncü çizgiye iniyoruz. Sonra yine yukarıdan bakın ortadakine geldik ve aşağı indik. Yine devam edelim. İlk önce düz bir çizgi, üçüncü çizgiye kadar başladığımız yerden ortaya bir yatay çizgi ve aşağıya yine yatay bir çizgi. Bakın aşağıdan alta inmiyoruz mavi çizgiden, yukarıdakinden de yukarı çıkmıyoruz. Yaptığımız yer hep aynı çizgiler arası. Tekrar yazalım. K yazarken de K demeyi unutmayalım. K K. Evet. K. Hadi bir kere daha yazalım. Evet çocuklar, iki satır büyük K sesini yaz, yazın. Sonra küçük K sesine geçelim. Evet. Küçük K sesi de tıpkı büyük K sesine çok benziyor. Sadece tek fark birinin başlangıç yeri üst çizgi, diğerininki ise orta çizgi bakın. Evet. Yine parmağımızı uzattık. Yukarıdan aşağıya doğru düz bir çizgi. Sonra bu küçük çizgilerimizi, yatay çizgilerimizi orta kutuda yapıyoruz. Yine düz bir çizgi. Evet, yatay bir çizgi, aşağı bir çizgi. Hadi defterimize yapalım. Bakın hem yukarıdakiyle aradaki farkı görürsünüz. Evet, düz çizgi çektik. Bakın bu defa yine sarı kutunun içinde yapacağız. Aynı hareket. Aynısını bu defa sadece kutunun içinde yapıyoruz. Yukarıdan başlamıyoruz da mavi çizgilerin içerisinde yapıyoruz. Evet, siz de çocuklar devam edin. Yine bunu da iki satır yapıyorsunuz. Yaparken de k diyelim lütfen. Ve sonra da bir büyük k, sonra da yanına küçük k. Bir büyük bir küçük yapıyoruz. O zaman aradaki farkı daha net göreceksiniz. Ne yapalım? Bir büyük k, sonra da küçük k. Evet, büyük k, küçük k. Evet, bunu da yine iki satır yapın çocuklar. Daha sonraki videomuzda K sesiyle ilgili heceler, kelimeler ve cümleler yazacağız. Hepinizi bekliyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.